Yetkililer görüşler belirtiyorlar ama bir yandan da tehlike büyümeye devam ediyor. Şimdi ne yapılması gerekiyorsa onu bir an evvel başlatmak için bir ateşleyici olması lazım. Hemen hızlı harekete geçilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Kimdir o ateşleyici? E, nedir sizin görüşünüz?
Ee, bu konuda aslına bakarsanız tabii ki e, yeni e, Sayın Bakanımız e, kurumunda belirttiği gibi e, farkındalığın oluşturulması ve buna e, katkı sunacak eylem planlarının e, ön planda olması çok önemli.
Peki. Teşekkür ederim. E, Profesör Doktor Yeşim Büyükateş ve diğer konuğumuza e, dönüyoruz. E, Denizcilik ve su ürünleri uzmanı e, Zafer Murat Çetintaş.
Ben teşekkür ederim.
Siz de hoş geldiniz tekrar yanımıza. E, daha önce Marmara'da daha önce Marmara'da görüldü mü müsilaj?
Hoş bulduk efendim. Tabii bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren belirtileri başladı müsilajın. on bir yıl evvel de fazlalaştı ve bunu kamuoyuyla paylaştık ve bu tehlikeyi on bir yıl evvel işaret ettik basın toplantılarımızda ve tabii ki dinletemedik sesimizi ve giderek büyüdü. Bugünkü hale aldı ve giderek, giderek de büyüyeceğini görüyoruz. Bu canlı aynı deniz anası gibi parçalandıkça çoğalan bir türde ve giderek de yaygınlaşıyor. Bunun bir an evvel çözümlenmesi gerekiyor. Bunun için de Çevre Bakanlığı'nın tek başına yeterli olamayacağını, bütçesinin ve çalışan kadronun yeterli olamayacağını bildiğim için ben Cumhurbaşkanlığı düzeyinde mutlaka altı tane bakanlık, on sekiz tane genel müdürlük Marmara Denizi'yle ilgilendiği için bunların işe dahil edilmesini, sanayi odalarının, denizci ve balıkçılık örgütleri temsilcilerinin bu işin içerisinde üniversitelerde dahil yer alması gerektiğini, aynı pandemide olduğu gibi bir bilim kurulu kurulmuştu. Bunun gibi bir kurul kurularak bu işi ivedilikle ele alınmasını, hatta bu süreç içerisinde Marmara'da birkaç yıla yayılan bir yasak getirilmesini e, öneriyorum e, birkaç gündür. E, mutlaka bu işin dediğim gibi en üst noktada Cumhurbaşkanlığı düzeyinde ele alınması gerekmektedir.
Yasaktan kastınız nedir? Ne yasaklanmalı?
Evet, şimdi e, Kurbağalıdere'de avlanan balık yenir mi? Yenmez. Bugün Marmara Denizi Kurbağalıdere gibi olmuştur.
Özellikle koylarda avlanılan balıkları hiçbir şekilde yemememiz gerekiyor. Midyeleri asla tüketmememiz gerekiyor. Çünkü bilindiği gibi mikroplastiklere rastlanıyor balıklarda artık. Kaldı ki bu müsilajın bulaşmaması mümkün değil. Ee, bunun zehirlenme vakalarının yaşanacağını biliyoruz ama e, ya da başka hastalıkların birdenbire olmaz. E, zamana yayılan hastalıklar neden olabilir. E, bir de bunun dışında özellikle bu yaz Marmara kıyılarında denize girilmekten kaçınılmalı ya da denize girilecekse belediyeler, kıyılardaki belediyelerin tamamı günlük deniz suyu raporu yayınlamalı. Bunu televizyonlarda ve basında açıklamalı. Marmara kıyılarında nerelerde denize girileceğini ifade etmeli. Aksi halde e, cilt kanserlerine neden olan vakalarla karşılaşacağız. E, bunun önlemini almak tabii ki bin üç yüz seksen, bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'na göre Tarım Bakanlığı, Çevre Bakanlığı ve belediyelere düşüyor.
Evet, e, bu durumda e, Marmara'da e, balık e, yemeyeceğiz, onu mu anlıyorum efendim?
Tabii tabii Marmara Denizi'nde e, demin de ifade ettiğim gibi aynı e, e, Kurbağalıdere gibi oldu. Bu nedenle Kurbağalıdere'de balık yenmiyorsa Marmara'da da bu balığın yenmemesi, tutulan balığın yenmemesi gerekiyor. E, de, balıkçılık faaliyetlerinin de durdurulması gerekiyor. Zaten e, yasa gereği balık avı yasakları var ama e, pek çok ufak türde balıkçılık denizde balıkçı balık avlıyor. Kesinlikle ve kesinlikle aynı hamsi örneğinde olduğu gibi Marmara Denizi'nde e, bu Anavasya zamanına kadar, yasaklar kalkana kadar yasağın getirilmesi gerekiyor. Hamsi'de de bunu yaşadık ve iri hamsi yedik biliyorsunuz. Bu bir örnektir. Bakanlık ivedi olarak bu konuda karar almalıdır.
Çok teşekkür ederim e, Sayın Murat Çetintaş ve ajansa devam ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.